Kadir Bey demiş ki hocam cam şişelerin dibinde zemine basan yüzeyinde ayrı bir karanlık oluyor. Form olarak tam çözemedim o dibindeki kalınlığı. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz acaba? Ee, Efes markasının şişe görselleştirmeleri vardı, onun gibi demiş. Kadir Bey şöyle söyleyeyim çok basit bir şekilde, cam zaten çalışması zor bir malzeme. Metaller de öyledir. Öncelikle o karanlığın olması için komik olacak ama zaten her yerden ışık gelmemeli. Yani o camdaki dibindeki camın dibi biraz kalın olduğu için merceksi bir yerdir. Sizin etrafta siyah bir obje varsa mesela o gölgeyi büyütüyor cam. Önce onu söyleyeyim. Yani öyle bembeyaz bir uzayda render alırsanız ürün görselleştirmelerinde de genelde bu hata çok yapılır. Hani her yerden bembeyaz ışık geliyor. Ürünün üstünde niye gerçek hayattaki gibi yansımalar, gölgeler oluşmuyor diye sorulur. İşte e, ben o Efes çalışmalarında Efes'in şeyinin üstünde mesela gelin madem göstererek konuşayım. Bu import sorusunu, referans importu cevaplamış olduk. Aa, pardon, klasör oluşturmamışım arkadaşlar. İzninizle hemen bir bu yayının klasörünü de oluşturalım. Şöyle bir tüyo vermiş olayım. Hem camda hem de kutu içinde aynı şey geçerli aslında. Şu kenarlarındaki siyahlar var ya bakın. O siyahların olabilmesi için bunun kenarlarında siyah bayağı bildiğiniz büyük büyük paneller var. Yani şu yansımanın buraların bu kadar siyah çıkabilmesi için etrafına da biraz karanlık objeler koydum. Öyle söylemiş olayım. Onun haricinde de geometrinizi düzgün modellemeye, gerçek hayattaki gibi modellemeye özen gösterin tabii ki. Yani camın içindeki tabanındaki kabarıklığı, kalınlığı vesaire düzgün olsun. Ve camınızın et kalınlığını doğru yapın. Hani camı nasıl olsa içinde bir yüzey var, dışında bir yüzey var gibi düşünüp düzgün bir bütün şeklinde çizmezsiniz. Programda onu kapalı bir e, içi doluymuş gibi düşünmez. Ondan sonra da yansımaları, gölgeleri ona göre çizer. Öyle söylemiş olayım. Kadir Bey'in sorusuna da böyle cevap vermiş olalım. Bir de cam render alıyorsanız, çok pardon sonunda bir şey söylemiş olayım. Kaustikleri açın. Hani renderlarda bazen fazla zaman almasın diye caustics ayarlarını kapatıyoruz ya. Camda ışığın hareketinin doğru hesaplanması için caustics hesaplamalarının açık olması da birazcık önemlidir diyebiliriz.